Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün masaüstümüz için Windows 10'da en güzel not uygulamalarına bakacağız. Şimdi normalde klasik anlamda arkadaşlar çoğumuz ya metin belgesiyle ya da arkadaşlar şuradaki Word ile notlarımızı alıyoruz. Yalnız bunlar arkadaşlar bayağı eski ve özelliksiz. Şimdi ben size 5 tane masaüstü not alma uygulaması göstereceğim. Şimdi bunlardan ilki arkadaşlar Zim. Zim'i bakın buradan benim indirdiğim gibi Windows sürümünü siz de indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan indirdik. Şimdi buraya girdiğinizde ilk olarak not ekle bölümü çıkar ve daha sonrasında siz buraya bir şey yazıp nereye kaydedeceğini belirlemelisiniz. Bunu yaptıktan sonra OK deyip tekrardan OK dedikten sonra gördüğünüz gibi sayfa açılıyor. Oldukça güzel bir uygulama. Minik fakat oldukça işlevsel. Hem notlarınızı oluşturabileceğiniz hem checklist oluşturabileceğiniz bir uygulama. Hem işte yazılara işte kalınlık, italiklik, altı çizili, üstü çizili vesaire özellikler vermeniz mümkün arkadaşlar bu uygulamayla veya link bağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi işte web server başlatma veya işte çeşitli ayarlar ekleme ekranları var. Buraları kurcalayarak siz keşfedebilirsiniz. Görünüm itibariyle çok daha işlevsel, onu söyleyebilirim. Yani metin belgesi kullananların bunu beğeneceğini umuyorum arkadaşlar. Joplin, joplinapp.org sitesinden gördüğünüz gibi Windows 32 veya 64 bit sürümünü indirebilirsiniz. Ben indirdiğim için tekrardan indirme işlemini başlatmayacağım arkadaşlar. İptal edeceğim. Şimdi bunu indirip standart bir kurulum ile kurduktan sonra şöyle hemen masa üstüne geçebiliriz. Daha sonrasında arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya Joplin'in simgesi geliyor ve bizi böyle bir ekran karşılıyor. Biraz daha yazı editörlerini, metin editörlerini andıran bir uygulama. Bunların hepsini tabii ki silebilirsiniz. Burada sadece size İngilizce olarak özelliklerini anlatıyor. Burada arkadaşlar artı simgesine basarak yeni bir not title'ı, etiketi oluşturup yeni bir not başlatabilirsiniz. Diyelim ki buraya notlar deyip OK'ye bastığımızda gördüğünüz gibi yeni bir sayfa açıldı. Burada arkadaşlar bir checklist veya bir new note ekleyebiliriz. Bakın checklist ekliyorum. Buraya yazdığımız her şey gördüğünüz gibi checkbox kutusu içerisinde gelecektir. Buralara ben şimdilik rastgele dolduruyorum. Sadece örnek olması açısından.
Checklistleriniz arkadaşlar. Bu checkbox'ları yaptıkça üstüne tıklayabilirsiniz veya daha sonra buradan delete diyerek de silebilirsiniz veya sadece yazı yazmak amaçlı editör gibi, Microsoft Word gibi de kullanabilirsiniz. Aslında Word'ü açıp tek tek yapmaktansa bu şekilde çok daha mantıklı ve basit hale geliyor. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir görsel vesaire ekleyebiliyorsunuz ve bunları da boyutlandırmak sürükle bırak yöntemiyle çok basite indirgenmiş arkadaşlar. Oldukça güzel. Benim çok hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi. Daha sonra arkadaşlar bakın şöyle bir şeyler yazalım hemen buraya. Ve arkadaşlar bir satır alta indikten sonra bakın buraya maddeler halinde de bir şeyler yazmamız mümkün. Sonrasında bakın burada bir horizontal rule dediğimiz bölüm var arkadaşlar. Burada bir çizgi çekerek kaldığınız yerden devam edebilir. Hatta notları hiç silmenize gerek kalmayabilir. Burada ise tablolardan hücre, satır veya sütun oluşturabilir veya ikisini aynı anda benim yaptığım gibi oluşturabilir ve sürükleyerek arkadaşlar boyutlandırabilirsiniz. Tablo yapmak da bu kadar kolay aslında. Böylece hızlı bir şekilde işlerinizi düzenleyebilir ve arkadaşlar bunları daha sonra çıktı olarak bile alabilirsiniz. Ve tabii ki etiket ekleme özelliği de bulunmakta arkadaşlar. Buradan Options yani özelliklere girdiğinizde dillerden Türkçeyi seçebilirsiniz arkadaşlar. Bakın %99 oranında çevrilmiş. Gördüğünüz gibi dil özelliklerinden de Türkçe var. Çeşitli özellikler var. Buradaki alanları siz kurcalayarak daha detaylı keşfedebilirsiniz. Simple Note. Bu da oldukça basit. Adından da anlaşılacağı gibi basit bir not uygulaması. Fakat arkadaşlar oldukça kullanışlı. Daha yıllar öncesinde kullanmıştım. Hem telefon hem de bilgisayar senkronizasyonu var. Burada arkadaşlar Other Download tıklayıp bu alana geldiğinizde Windows'u seçip AppX yazanı seçiyoruz buradan ve 64 MB kullanıyorsak, 64 bit kullanıyorsak buradan bunu indiriyoruz. Şimdi ben bunu indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. Kurulumu yaptıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi simgesi geliyor Simple Note'un. Buradan bu şekilde açıyoruz. Gördüğünüz gibi buraya direkt arkadaşlar şöyle bir ekran bizi karşılıyor. Kısaca Simple Note'un ne olduğunu anlatıyor arkadaşlar. Ben zaten göstereceğim. Oldukça basit. Hatta böyle hani çok özellik olmasın, ben sadece yazacağım vesaire, not alacağım gibi şeyler düşünüyorsanız kesinlikle Simple Note'u tavsiye ederim.
Buradan işte yazı tipi vesaire arkadaşlar, bunları belirleyebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar burada bakın tema, dark tema özelliği de var. Tools'larda ise gördüğünüz gibi bu özellikler bulunuyor. Şimdi burayı kapatıp buradan hemen bakın pencereyi sola kaydedebiliyoruz. Buradan yeni bir not ekleyebiliyoruz. Eskisini ise arkadaşlar silmek için yöntemimiz şu. Bakın çöp kutusu var. Buradan çöp kutusunu tıklayarak silebiliyoruz ve tekrar buradaki artı simgesiyle yeni bir not ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki checkbox yani checklist olayı bunda da bulunmakta. Bunun için buraya birkaç not aldıktan sonra göstermek amacıyla bakın buradan özellikleri, Markdown istiyorsanız buradan Markdown'u açabileceğiniz bir bölüm bulunmakta. Veya arkadaşlar bakın şuradan notlarınızı arayabilir ve format bölümünden de checklist haline getirebilirsiniz notlarınızı. Bu da oldukça güzel bir özellik veya kapatabilirsiniz arkadaşlar. Standardnotes.org sitesine girip buradan gördüğünüz gibi aşağı inip bir de arkadaşlar bunun extended yani genişletilmiş versiyonu var, ücretli olan. Ben ama tabii ki ücretsiz olanı deneyeceğim. Aşağıdan hemen Download Now Free tıklayarak bunu indirebiliyorsunuz. Ben şu an indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. Gördüğünüz gibi oldukça sade bir arayüzü var. Buraya direkt yazarak hemen notu ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve yukarıda tagları ekleyebiliyorsunuz. Buradan ise bakın işte kopyala yapıştır, dil seçimleri zaten şu an Türkçe, çeşitli ayarlamaları, yaklaştırma, uzaklaştırma gibi ayarlamaları yapmanız mümkün. Buradan arkadaşlar kayıt olduğunuzda eş zamanlama yapıyor. Notlarınızı indirebiliyorsunuz veya şifreleyebiliyorsunuz. Bakın burada lock var arkadaşlar. Lock'ı tıkladığınızda not kilitli hale geliyor. Bir daha tıklarsanız da kilidini açıyor. Bunun amacı da notları arkadaşlar eğer ki sadece görüp yani okumak ama değiştirmek istemiyorsanız yanlışlıkla değiştirmemek için uygulayabilirsiniz. Pinleyip yani iğneleme özelliği de bulunmakta arkadaşlar. Aslında oldukça işlevsel olduğunu söyleyebilirim. Move to trash dediğimizde de arkadaşlar çöp kutusuna taşıyorsunuz notu. Sonuncu not alma uygulamamız ise benim de çok hoşuma giden Turtle. Şu anda beta sürümü olan Turtle arkadaşlar. Buradan Windows x64 yazan bölüme tıklayarak 64 bitliğini indirebilirsiniz. Hemen standart bir kurulum. Şimdi arkadaşlar buraya gelip Turtle açtığımızda Turtle not alma uygulaması olmasının dışında aynı zamanda fotoğraf bookmarks, yani arkadaşlar internet sitesi linkleri ve arkadaşlar şifreleri de depolayabiliyor ve dosyaları da depolayabiliyor bilgisayarımızda olan. Bu aslında bizim daha düzenli kalmamıza yardımcı olan bir uygulama not alma dışında. Örnek veriyorum, bakın burada bir şifreniz varsa buraya kullanıcı adı ve alta da şifrenizi, password'ünüzü yazarak arkadaşlar hemen ben şu an uyduruyorum bunu. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yaptım. Burada arkadaşlar save diyerek hızlı bir şekilde hemen unutmamanız gereken bir şifreyi belirleyebilirsiniz. Bu arada bu arkadaşlar internette değil de sizin bilgisayarınızda depoluyor. Bu yüzden özelliği oldukça iyi. Ve arkadaşlar diyelim ki bir PDF buldunuz. Bunu hemen buraya atıp daha düzenli halde tutabilirsiniz PDF'lerinizi. Ben hemen şöyle hızlı bir şekilde rastgele yaptığım için hemen buradan kopyalayıp yapıştırıyorum ve buraya da PDF kitap diyorum ve daha sonrasında sağ alt köşeden kaydediyorum. Bunun dışında arkadaşlar bir fotoğraf, görsel, PNG veya JPEG olabilir. Buraya diyelim ki bilgisayarımızda bir fotoğraf var veya fotoğraflarımızın tamamını arkadaşlar buraya atarak bakın bu klasörlerde tutmak yerine burada da tutabiliriz. Buraya da bir title verebiliriz, etiket verebiliriz. Ben şu an rastgele veriyorum. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar bir URL'yi de buraya kayıt edebiliriz. Diyelim ki Turtle App'in URL'sini alalım, buraya yapıştıralım ve açıklamasına da yine Turtle App diyelim arkadaşlar. Bunu buraya yazdıktan sonra dilersek açıklama yazıp kaydederek bu linkleri de saklamamız mevcut. Gördüğünüz gibi sonuncusu ise arkadaşlar standart not alma bölümü. Buradan bir başlık vererek notlarım diyebilir veya istediğiniz herhangi bir şey yazabilir. Alta ise arkadaşlar yazabilirsiniz. Kötü yanı checklist gibi bir özelliği yok. Notları manuel olarak yazmak gerekiyor. Ama yine de arkadaşlar bence oldukça işlevsel. Yani düzenli kalmak, her şeyi tek bir ekranda görerek yönetmek istiyorsanız Turtle bunun için tam olarak biçilmiş kaftan. Onu söyleyebilirim. Hem notları hem görselleri hem işte dosyaları vesaire hepsini gördüğünüz gibi tek bir ekran üzerinden yönetebilir, silebilir, değiştirebilir. Bunların bütün ayarlamalarını, düzenlemelerini yapabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 uygulamada bu şekildeydi. Umarım video işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.